Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Hatırlıyorsunuz geçenki videolarımızda kesirler konusuna geçmiştik. 4. sınıflar için bu video arkadaşlar. Ne yapmıştık? Birim kesirleri işlemiştik. Basit kesirleri işlemiştik. Bugünkü çalışmamızda da biz ne yapacağız arkadaşlar? Bileşik kesirleri işleyeceğim arkadaşlar. Bileşik kesirler, kesirler konumuzun kesir çeşitlerinin üçüncü konusu arkadaşlar. Nedir bileşik kesir? Payı, tanımını şöyle yapıyoruz. Payı paydasına eşit veya paydasından büyük olan kesirlere biz bileşik kesir diyoruz. Payı paydasına eşit veya paydasından büyük olacak. Yani üstteki sayı alttaki sayıdan büyük olacak arkadaşlar. Örneklerde gördüğümüz gibi ya da gördüğünüz gibi 5 bölü 3, 5 3'ten büyüktür. 6 bölü 5, 6 5'ten büyüktür. 7 bölü 7 birbirine eşit, ikisi de bir bütün oluyor bu. 1'e eşit oluyor. 10 bölü 6, evet burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna pay dersek bu da payda oluyor. Evet, pay paydadan büyük. Bu da 25 bölü 15 pay payda. Evet, gördüğünüz gibi bu gibi kesirleri çoğalttığımız zaman bu şekilde üstteki sayıları, yani payları büyük olan kesirlerin hepsi ya da eşit olacak birbirine, buradaki gibi. Biz bu kesirleri bileşik kesirler diyoruz. Sorumuz şu. 8 bölü 5 kesrini modelleyiniz. Evet arkadaşlar, payda da 5 olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Payda da 5 olduğundan biz yapacağımız, çizeceğimiz şekilleri 5 eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. Bunu demek istiyor. Buradaki şekilde gördüğünüz gibi ben buradaki şekli 5 parçaya böldüm. Eşit parçaya. Burada 5 parça var. Ama bizden 8 parça istiyor. O zaman bir şekil daha yapıyorum. Bir şekil daha yaptıktan sonra onun da 3 tane parçasını seçiyorum. Yani yine 5 parçalık bir şekil yapıyorum. Ama 3 tanesini daha boyamış olacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Yani 8 bölü 5 bir tamdan büyük bir sayı. Bir kesir. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. kesirimizi de buradan işaretledik. O zaman şu iki şeklin içindeki boyanan kısım 8 bölü 5 kesrini vermiş olur arkadaşlar.
Evet. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Bu sorumuzda da aşağıda verilen modelin kesrini yazınız demişiz. Deminki soruda kesri vermişti. Modelini istedik. Şimdiki sorumuzda da modelini veriyoruz. Kesrini oluşturacağız. Bir çözüm demişim. Çözümde de baya bir açıklama yapmışım. Yukarıdaki şekillerde görüldüğü üzere bir bütün 3 parça ayrılmış ancak boyalı şekiller bütünden büyük olduğundan boyanan parçalar kadar şekiller ve bütünler çizmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bakıyoruz. Ne yapıyoruz burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 7 tane neyimiz olacak? Pay 7 olacak arkadaşlar. Her bütün kaça ayrılmış arkadaşlar? Her bütün 3 eşit parçaya bölündüğünden biz paydasını 3 olarak yazmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bunlar hep üçer üçer çizilmiş. O zaman paydasına 3 diyoruz. O zaman bu şeklin çizimi ne? Çözümü kesiri 7 bölü 3 oluyor arkadaşlar. Bu da bileşik kesir gördüğünüz gibi. Tekrar bir kesri verip model isteme sorusu. 15 bölü 4 kesrinin modelini çiziniz demiş arkadaşlar. Bakıyorum ben. Paydada 4 olduğu için ben her çizdiğim şekli 4 parçaya bölmem gerekiyor, ayırmam gerekiyor. Ve 15. boyanacak sayıyı ya da parçayı buluncaya kadar ben ne yapmam gerekiyor? Şekil çizmem gerekiyor arkadaşlar. Dörder dörder çiziyorum. 4, 8, 12, 13, 14, 15. sayımızı da parçamızda burada bulmuş oluyoruz. 15. sayıyı, kesri ya da ne diyeyim parçayı buluncaya kadar biz çizimlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada 4, 8, 12, 13, 14, 15. O zaman bizim bu çizdiğimiz şekil 15 bölü 4 kesrine, modeline eşit oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdiki açıklamamız ne ile ilgili arkadaşlar? Bileşik kesirleri sayı doğrusunda gösterme ile ilgili. Evet. Burada soru 1. 8 bölü 3, 3 kesrini sayı doğrusuna gösteriniz demiş arkadaşlar. Evet. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? 8'i buluncaya kadar biz ne yapacağız? Her doğal sayının arasını, yani her sayının arasını biz 3 eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. 0, 1 arasını 3'e böleceğiz. 1 ile 2 arasını 3'e böleceğiz. 3, 2 ile 3 arasında 3'e böleceğiz arkadaşlar. Neden? 8'i buluncaya kadar biz ne yapmamız gerekecek? Oluşturmamız gerekecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunları bilerek çizdim arkadaşlar. Tam sayılı kesirlerde buraları çizim yapılmıyor. Yani şu çubuklar gösterilmiyor. Ama bileşik kesirlerde biz bunları gösteriyoruz. Gösterdiğimiz zaman burada da gördüğünüz gibi ne yaptım? Ben tek tek sayıları yazdım. Burada yazmadım ama burada yazdım. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3, 4 bölü 3, 5 bölü 3, 6 bölü 3, 7 bölü 3, 8 bölü 3. Zaten bizden istenen de neydi arkadaşlar? 8 bölü 3'ü göstermemiz gerekiyordu. Oradan da buraya bir atlayış yaptık ve 8 bölü 3 kesrini sayı doğrusunda göstermiş olduk arkadaşlar. İkinci sorumuzda da ne diyor arkadaşlar? 12 bölü 5 kesrini sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Aynı diğer yukarıdaki gibi yapacağız işlemimizi. Çözüm. Sayı doğrumuzu çizdik. Yukarıdaki soruda payda 3 olduğu için sayıların arasını biz 3'e bölmüştük. Burada